Hepinize merhabalar arkadaşlar. Pixel Junk'ın en son oyunu, daha doğrusu en son oyunlarından bir tanesi olan Nom Nom Galaxy ile karşınızdayım. Niye Nam Nam dedim, niye Nom Nom demedim bilmiyorum ama bu herifler Nam Nam diyor. Nam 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 falan şeklinde. Enteresan tabii, bunların da kendi dilini şey yapmak da bize düşmez. Niye böyle diyorsunuz falan diye. <clears throat> Mesela knife'a knife diyorlar herifler. Enteresan bir olay. Press any button diyor. Okay. Şimdi bu olayın konsepti nedir? İlk önce onu bir anlamak lazım tabii. Şu anda yüklüyorken ben biraz ses açayım hoca. In the beginning, an ancient civilization created the perfect food, soup. <laughs> They also created cans to the store. Many years passed and the soup became much more than just food for people throughout the galaxy. Galaksiler ve çorbalar hakkında enteresan bir oyuna benziyor arkadaşlar. Galakside bir sürü çorba firması falan filan var diyor. Tabii bizim bir çorbacı Kamil Efendi'yi tek geçerim ben. İşkembeci. Bu hıyarların işkembe çorbasına haberi yok bir kere daha yani. Millet, insanlar yeni çorba istiyor diyor. Oğlum çorba işte, işkembe. Orada bir domates çorbası var. Domates en önemli şeylerden biridir arkadaşlar. Biz Astro Worker olarak şimdi çorba yapacağız. Corporate Conquest. OPP Operation Porridge Production. Ne yapıyoruz hoca bu oyunda? Hala anlamış değilim. Çorbayı nasıl yapalım? İlk önce tabii ki her çorbada, bir dakika dur bakayım. Hocam çorbaya bir kere çorbada soğan önemlidir. Şimdi soğansız çorba yapmaya çalışan tipler var. Olmaz. İlk önce şöyle soğanı güzelce... Ne oluyor lan? Soğandan daldık oyuna ama. Gülen robot yapmışlar. Lan bu çöplükte falan değiliz umarım yani. Çöplük gibi gözüküyor.
X'e basarak daha uzun zıplıyormuşuz da. Genelde o iki defa basarak oluyordu. Neyse tamam, önemli değil. Mantar. Mantar çorbasını severim hoca. Alamıyorum. Şimdi ondan bahsediyordum. Çorba önemli. <laughs> Dediğim gibi ilk önce çorba yapmak için ilk önce arkadaşlar soğanı kıyarsınız şöyle bir güzel, tamam mı? Ondan sonra o soğanlar şey yapana kadar, ne derler ona? Böyle altın rengine gelene kadar o soğan orada güzelce böyle bir soğanı öldüreceksiniz. Yani kokusu mokusu çıkacak ama bir şekilde soğan neden önemli onu da bilmiyorum ama önemli işte yani ben. Ha bak herif tırmandı oradan. Kar mı yağıyor buraya? Astrosit. Ha bunlar oksijenmiş, tamam. Ölmemeye gayret et diyor. Sağ ol lan robot. Tabi bu robotlarda ölme diye bir olay yok beyler ve bayanlar. Sadece beyler bilmesin, bayanlar da bilsin. Robotlar ölmediği için dikkat et ölme dedi. Ölürsen özür dilemene izin vermem falan şeklinde. Pick up. Ne aldık şimdi? Tamam, bu testereyle şeyleri kesiyormuşuz. Yeşil bölgeleri. Tabi Minecraft bilmem ne falan filan derken Allah şu kafama mı düşecek? Yok. Ha, demek ki böyle bir puzzle muzzle olayına gireceğiz. Yeşil kesip. O herif uzaktan kumandalı kullanmaya başladı lan bu şeyi. Scorpion şey gibi. Bu arada adam He-Man'in amcasının oğlu. Saç şekli. Oksijen alalım. Oksijen. Doldur ciğerleri yavrum. Şeyler buldu. Ne bunlar? Madde. Biz hala şeyi arıyoruz. Tıraş ediyorum. Hem çorbacı hem berber oldum lan. Erkek kuaförü. <laughs> Abi çorbacıyla berber. Düşünsenize. Berberden çıkıp şöyle güzel bir çorba içeyim, ondan sonra eve gideyim lan biraz. Taşak keyfimizi öyle yapalım falan şeklinde.
Amazing ama. Topladığımız maddelerle ekstra şey yapıyormuşuz. Merdiven. Enteresan bir konsept tabi. Genelde böyle bir yerlerden sağa sola giderken ilk önce bir bakarım hoca ne oluyor falan diye. Tabi buradan tırmanamayacağım. Ne oluyor? Aa, bir dakika lan. Şöyle kendimi çekebiliyor muyum acaba? Yok, olmuyor. Belki de oluyordur da. Yeteri kadar uzatamıyorum tabii. Eski çorbacılardan değilim ben. Yeni çorbacıyım. Bu arada çorbacı çorbacı diyoruz. Askerlik arkadaşım Mustafa Çorbacı vardı. Soyadı Çorbacı. Kendisi çorbacı değil ancak. Sevgili Devrem Mustafa'ya, daha doğrusu Devre değil benim torundu. Torunum Mustafa'ya buradan sevgilerimi iletiyorum. Bu oyunu senin için oynuyorum Musti. Askerde az mı çorba içtik be kardeşim? Askerde çorba olayı da enteresandır hoca ya. Ulan askere gittiydim. Oradaki çorbacı herif, bak şimdi bir askerlik anımı anlatayım bu arada. Çorbacı herif değil, direktman mutfakta çalışan hıyar ağaları beni sevmemişler abi, tamam mı? Sonradan söyledilerdi bunu benim askerlik bitmek üzereyken. Niyeyse bilmiyorum, hoşlarına gitmemişim adamların. Olur tabii, normal yani. Onlar da benim pek hoşuma gitmiyordu zaten de. Herifler şey yapmıştı. Bunlar biraz oksijenimi alayım da bak kalp yapmışlar buraya. Ne kadar romantik. Karıcığım gel bak ne göstereceğim falan. <laughs> Abi herifler itiraf etmişlerdi. Bu arada boşu boşuna yeşil şeyleri deşiyorum abi ben. Şey yaptım falan yok. Ekstra bir şey bulduğumuz falan yok. Ben direktman şu factory'yi bulayım. Altta pirana balığına benzeyen robot gibi bir şey var. Allah, tepemize düşecek o. Ha. Eskiden Boulder Dash diye bir oyun vardı Commodore 64'te. Benim gibi eski oyuncular bilirler. Bu niye düşmüyor şimdi? Şuradan mı tutunuyor? Tutundurtmayız oğlum sizi oradan. Boulder Dash diye en sevdiğim oyunlardan biri Boulder Dash arkadaşlar. Ah tamam, doğru. Demek ki tutunuyorsa düşüyor. Pardon, tutunuyorsa düşmüyor. Hayata tutunuyor lan resmen şeyler. Çimenler.
Evet, bir bölümümüze daha, önümüzdeki bölümde <laughs> daha çok yeşil kazmaya devam edeceğim. Şu maddeleri topluyorum. Madde hakikaten bir işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama olur da merdiven isteyen birileri olursa. Bu arada hala denemedim ama şunun altında kalırsam eziliyor muyum acaba? Neyse lan dur, gider ayak şimdi. Şimdi bir de çorba makinesi yapacakmışız. Tam çorbacı yaptılar bak. Sevgili Mustafa çorbacı burada olsaydı benim için yapardı bunu. O değişik çorba makineleri var. Robot çok gereksiz bilgiler veriyor hocam. Vallahi billahi gereksiz bilgiler veriyor. 300. Neyle ödüyorum ben bunu? Ha, maddeyle ödüyorum. Demek ki o maddeleri boşuna toplamamışım. Yaptık mı? Çorba makinesinin içinde kalıyordum lan az kalsın. <laughs> Benim taşaklardan çorba yapacaklardı. Taşak çorba. <laughs> Dur bakayım başka neyimden güzel çorba olur? Budumdan iyi bak. Tavuk budu çorba gibi çorba olabilir. Neyse dur bakayım. Çorba roketi. Tamam hoca. Buraya ben bayağı bir şeyler döşeyeceğim herhalde. Roket. Tahmin ettiğim gibi roketi niye yapacak diye düşünüyordum. Demek ki şey yollayacakmışız yaptığımız çorbaları. Ulan hakikaten şu anda sevgili dostum Mustafa Çorbacı'yı özledim ya. Mustafa umarım izliyorsundur abi bu şeyleri. Bir dakika dur bakayım. Buraya ne yapacağız? Çorba tuvaleti falan yapacağız buraya herhalde buraya. Tamam, bir koridor patlatalım hoca oraya. Şimdi labirent gibi bir şey yaptım ben. Bu arada yerin altında mıyım, üstünde miyim? Neredeyim ulan ben? Tamam, ilk olarak dediğim gibi şey yapacağız. Oo, Zero G falan dedi. Harika lan. Bak bu da eskiden The Lost Vikings diye bir oyun vardı. Kayıp Vikingler. Onu hatırlattı bana. Neyse şurayı etrafı biraz araştıralım bakalım. Yeşilde duruyor. Yeşilden kırmızıya doğru. İyi, yeşildeyse iyi çalışıyor demek ki bizim çorba fabrikası. Buralarda ne oluyor? Etrafa biraz bakalım. Etrafta başka kimler var çorbacı olarak çalışan? İşkembe çorbasından bahsediyordum arkadaşlar. İşkembe çorbası, işkembe iğrenç bir şeydir düşündüğünüzde şöyle. Ancak çorbası da harika bir şeydir yani. Başka iğrenç gözüken ve harika tadı olan başka ne var? Tabii ki kokoreç var. Kokoreçin çorbası yok. Neyse ben şuradan bir düşeyim bakayım. Allah, suya düştük.
Sudan ziyade bu daha ziyade böyle sudan viskozitesi daha yüksek bir şeye benziyor. Su altında çalıştırabiliyor muyuz? Şimdi olur da hamsi çorbası falan yapmak istersek tabii yüzmek önemli bir şey. Toplayalım şunları. Nasıl toplayacağız? Ha, köklerini söküyoruz. Niye hurry diyor? Oğlum mantar öyle kolay kolay bozulmaz. Bir tane mantar için ta yukarı çıkıyoruz. Biraz oksijen alayım şurada, ne olur ne olmaz. Götürelim bakalım. Çorbayı yapalım. Sokuştur diyor. Insert. Creamed corn bugs soup. Tomatoes. Domates mi bulacağız şimdi? Bak şimdi. Ulan oğlum soğan bulmadan domates bulunmaz. Soğanı ilk önce yapacaksın. Domatesi üstüne ekleyeceksin. Bu arada burada enteresan labirent türünden şeyler var. Şu 30 ne abi? Niye 30? Niye 31 değil? Niye 32 değil? Bilemiyorum. Herif bir çorba için kendini yaktı ya. Ha, etrafta fazla oyalanma oğlum diyor. Şeyimiz, stoklarımız düşüyor diyor. Etrafı daha sonra sen şey yaparsın hoca diyor. Biz tabii çırak. Çırak olduğumuz için usta bizi uyardı. Oğlum elini çabuk tut diye. Ben zamanında restoranlarda falan da çalıştım arkadaşlar. Dönercide falan. Her işi yaptık yani. Neyse o zaman market share'imiz pek fazla düşmeden, stoklar boku yemeden şu domatesleri bulalım. Domatesler de canlı herhalde. Ölseniz olan. Heh.
Abi bir domatesi ta oraya taşıyacağız. Şimdi domates suya batacak iyicene. Su umarım soğuktur. Çünkü sıcak suda domatesler yavşar. Hiç domatesi sıcak suda yıkanmaz mesela arkadaşlar. Ev arkadaşlarımdan vardı domatesi sıcak suda yıkayan. Oğlum ne yapıyorsun lan dedim. Domatesi böyle şey gibidir. Soğukta yıkayacaksınız ki taş gibi olacak. Zaten satarken de kaya domates diye satarlar. Domatesle ilgili güzel hatıralarım vardır. Dur bakayım. Domatesi yere attı. Lan hayvan herif. Yiyecek o. Atılır mı? Niye sokamıyor bu domatesi? Allah Allah. Domatesi başka bir yere sokacağız demek ki. Lan ta buraya kadar domates taşıttınız bana. Domates. Bak depar falan da atıyor. Vay şerefsiz vay. Nereye koyacağız lan bu domatesi biz? Ne o? Bütün domatesleri öldürmeden şey olmuyor mu? Oo. Burada domates fabrikası gibi bir şey var lan. Tamam abi uyar bize. Bize uyar tamam. Yuvalarına saldırın diyor. İlk önce bunları biraz düşüreyim de şaşırsınlar neye döndüklerini. Ulan resmen pazarcıya döndük ha. Domatesçi oldum şimdi. Ne yapıyorum ben anlamadım hala da. Ha bunlar Pac-Man'deki şeyler gibi. Tekrar geri geliyorlar. Tabii ben de buradan geri çıkamayacağım şimdi. Ha şuradan çıkarız. Pac-Man'deki hayaletler gibi bunlar tekrar canlanıyor manlanıyor. Hepsini öldürmeden de birini kullanmamıza izin vermiyorlar. Enteresan. Şuradan bir düşelim. Nasıl öyle zıplıyoruz? Allah domatesi düşürdüm. Lan bu domates canlanacak şimdi herhalde. Dur bakayım.
İlk çorbamı yaptım, evet. Tomuşrum. Domatesli mantar çorbası. Sağ ol. Ben bunu içeyim bir tabii test etmemek olmaz. İlk önce aşçı roketi kaldırdık. Şimdi ne yapalım abi? Şu anda ne çorbası iyi gider? Tavuk suyu çorbası çok iyi gider. Bak tavuk suyun ne oluyor? Para mı geldi? Yok, bizim yolladığımız şey gitmiş. Bu hayvanlar domates çorbasını içiyor. Lan diğer firma bize saldırıyormuş. Demek ki aynı zamanda defans mekanizmasını falan da kuracağız. Şu anda gece yarısındayım arkadaşlar. Saat 12'yi bulmuş vaziyette. Canım çorba istiyor. Çorba içmek isteyen varsa atlayın gelin beyler. Bu ne? Asteroid mi oynayacağız şimdi? Ha bunlar şeymiş lan. Pardon, asteroid değil, Invaders işte. Oyun mu oynayacağız? Tamam, oynayalım. Ne oluyor? Protect the factory from a rival soup company invasion. Use punch if you have to. Oyarım lan sizi. Mermilerim bitiyor oğlum. Keserim sizi ha. Hepinizi keserim lan. Cüneyt Arkın gibi döverim seni. Hepinizi döverim lan. Ben bu hıyar ağları düşmeden keseyim ben bunları abi. Buradan. Şu defans şeylerinden bir tane daha yapmamız gerekecek şimdi herhalde. Yer yok. Yapamıyoruz. Tamam. Mustafa Çorbacı kardeşimle beraber kurduğum çorba fabrikam şeyleri yaptı. Baba oğulları çorbacıları bize saldırdı. Biz de çoğunu geberttiğimiz için şu anda market share'in %100 oldu ve ne oldu? Tamam. Rokete ben bineceğim herhalde. Çorba yerine beni görsünler. Bu ne biçim çorba lan desinler. <laughs> Evet. Nom Nom Galaxy'ye Nom Nom diyorum ben. Nam Nam demeyeceğim. Nom Nom Galaxy'ye kısa bir bakış attık arkadaşlar. Şimdiki videomuzu şimdi kısa keselim. Yarın devam edelim kaldığım yerden. Hadi bakalım, herkese mutlu günler, sağlıklı günler, güzel günler. Ben Göktuğ, Oyun Pro'dan hoşça kalın. Hadi bye. Çorba yapmaya devam edeceğiz, merak etmeyin. Oyunu bitirir bitirmez çorbaya geliyorum. Çorbaya davet etmek isteyen arkadaşlar yazsın videonun altına. Çorbaya gelmeyen nedir lan? Dondurma diyorum. <clears throat> Şeylerimi alacağım. Ne derler ona? Çorbalarımı, hatta çorbalarımı değil, ben direktman soğanımı falan getireceğim. Çorba yapmayı öğreteceğim size. Çok ciddi söylüyorum. Çorbaya davet edenleri benim çorba yapmayı öğreteceğim. Mustafa Çorbacı adına ben Göktuğ. <laughs> Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Bye. Metal bir gitti yavrum.
Batman?
Mehmet.
Gandalf? Batman?
Ow! You landed on my back, man.
I'm Batman.
No, I didn't say... Hey, I'm Batman.
I'm Batman.
I'm Batman.
I'm Batman.
I'm Batman.
Eski ve yeni <laughs>
Oh, twins! I wonder if one of them is evil.
Where did you come from? And why are there two Batmans? Batmen. Batmans?
There aren't. There's only one Batman. I don't know who the stiff is.
Bir Batman diğer Batman'e taşak geçiyor. Yeni Batman eski Batman'le.
Well, this is all wonderful, but I don't suppose you saw young Halfling pass this way.
Yazık günah lan herif. Yaşlandı diye niye şey yapıyorsun?
What's that? The only thing we saw was our friend Metalbeard getting dragged into a strange vortex.
Tabii kurt kocayınca.
I think it was some kind of dimensional rift. Where is it?
It disappeared after it took him.
So you didn't cause all that?
Might I suggest that we set out on a quest to find this, rift, you say?
A quest? Let me go pack some rainbow-colored Lego bricks.
And I'll get my wrench.
We shall be the Fellowship of the...
Şimdi tabii bütün bu gördüğümüz karakterler
Fellowship of the R. That's a terrible name.
ekstra karakter olarak da satılıyor arkadaşlar.